Bu cümlede aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur diye sorulmakta. Kelimelerimizi ekine köküne ayırdığımızda ses olaylarını görürüz. Fikrin kelimesinde fikirdir. Burada i düşmüştür. Ünlü düşmesine ulaşırız. Değerini, e, değerden değeri, değerini, buradaki N harfi kaynaştırma harfidir. Buradan E'ye ulaşırız. Kazanabilmesinden de aynı şekilde E'ye ulaşırız. Hayatını yine E'ye ulaşırız. Adayanların yine E'ye ulaşırız. Y kaynaştırma harfidir. Onu yine kaynaştırma harfidir. Gelişmekten geliştirmek. Buradaki Ş ve T benzeşme yapmıştır. Buradan e, ünsüz benzeşmesine ulaşırız. Yetecek, yetmekten yetecek. Ünlüyle başlayan bir ek aldığı halde daralma, yumuşama olmamıştır burada. Yetecek, yedecek olmamıştır. Buradan ünsüz yumuşamasına aykırılığa ulaşırız. Ee, daralma ve değişim kalıyor. Baktığımız zaman geliştirmeye yetecek maddi ve manevi güce sahip olması gerekiyor. Güce kelimesinin kökü güçtür. Ç, C'ye dönüşmüştür. Yani yumuşamıştır. Buna ünsüz değişmesi diyoruz. Buradan da C'ye ulaşırız. Ünlü daralması burada örneklendirilmemiş. Doğru cevap D seçeneğidir. Numaralanmış sözcüklerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmakta. Kelimelerimizi ekine köküne ayırdığımız zaman ses olaylarını görebiliriz. Çevrenin kelimesinin kökü çevirdir. Buradaki i sesi düşmüştür. A seçeneği doğrudur. Etkilendiği kelimesinin kökü et, ettir. Etten etki. K G olmuş, benzeşme olmuştur. Etkilendik. K G yumuşaması olmuştur. Hem yumuşama hem benzeşme örneklendirilmiştir. Edilemez kelimesinin kökü ettir. Etmekten edilemez. Ünlüyle başlayan bir ek aldığı için T, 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 D'ye dönüşmüştür. Bu bir yumuşamadır. Yani ünsüz değişimidir. üç nolu cümleyle ilgili bilgiler doğrudur. Etkiliyor kelimesi etki, L olarak devam eder. Yor eki L'yi L'ye dönüştürmüştür, daraltmıştır. Burada da ünlü daralması vardır. Azıcık kelimesine gelecek olursak, kelimenin kökü azdır. Ekimiz ise cıktır. Burada bir ünlü türemesi olmuştur. Ünsüz türemesi değil, ünlü türemesi olduğu için doğru cevap E seçeneğidir. Numaralanmış sözcüklerdeki ses olayları hangisinde yanlış belirtilmiştir diye sorulmakta. Gerektiğini sözcüğünde gerekmekten gerektik, dik dik olmuş. Burada bir benzeşme. Gerektik, K, G olmuş. Burada bir yumuşama var. A seçeneği doğrudur. Tadına kelimesinin kökü tattır. T, D'ye dönüşmüştür. Yumuşamıştır. Ünsüz değişimi vardır. N eki kaynaştırma harfidir.
Ünsüz türemesi hissetmek kelimesinde ikinci S türemiştir. Ünsüz türemesidir. His, et, et, D, T olmuştur. T, D'ye dönüşmüş, ünsüz değişim yumuşama olmuştur. D de doğrudur. Kelimemizin kökü küçüktür. Buradaki K sesi düşmüştür. Ünsüz düşmesi gerçekleştirilmiştir. Gelelim C'ye. Baktığımız zaman üçüncü sözcüğümüze ufacık kelimesinin kökü ufaktır. Buradaki K sesi düşmüştür. K sesi ünsüzdür, ünlü değildir. Doğru cevap C seçeneğidir. Bu parça ile ilgili olarak hangisi yanlıştır diye sorulmakta. B'den başlayalım. Ünsüz değişmesine, ünsüz sertleşmesine uğramış sözcükler vardır denilmiş. Baktığımız zaman e, öldükten demiş. Buradaki denin ten olduğunu görmekteyiz. Burada e, ünsüz sertleşmesi örneklendirilmiş. Saatte kelimesinde de aynı şekilde ünsüz sertleşmesi örneklendirilmiş. D, T olmuş. Buradan B'ye ulaşırız. Ünlü düşmesi olan sözcüklere yer verildiğini söylüyor C seçeneği. Baktığımız zaman ünlü düşmesi arayacağız. Ee, burada e, sathı kelimesinin kökü satıhtır. Burada ı sesi düşmüştür. E, vakit kelimesinin kökü, vakti kelimesinin kökü de vakittir. Burada da i sesi düşmüştür. Buradan da C'ye ulaşırız. Kaynaştırma sesi kullanılmıştır. Kaynaştırma sesi Y, S, Ş, N sesleri. Ankara'nın N kaynaştırma, akşamları N, N kaynaştırmadır. Buradan D'ye ulaşalım. Birden fazla yerde ulama vardır. Ünsüzle biten ünlüyle başlayan kelime. Ankara'nın akşamlarında ulama var. Ee, baktığımız zaman dağıtmış olmayan da ulama var. Gelelim A seçeneğine. Ünlü daralmasına örnek olabilecek birden fazla sözcük kullanılmış mı? Burada hatırlatıyor kelimesinde ünlü daralması yok. Çünkü hatırlatmak ifadesi ünsüzle bitmiyor. A, E ile biten kelimede ünlü daralması olur. E, hepsine tek tek baktığımızda hızlıca burada ayırmayor bir tane ünlü daralması olduğunu görmekteyiz. Ma eki m'ya dönüşmüş yor nedeniyle. Dolayısıyla A seçeneği birden fazla olmadığı için söylenemez. Doğru cevap A'dır. Bu dizelerle ilgili olarak hangisi söylenemez diye sorulmakta. E, baktığımız zaman gecenin kelimesinin kökü geçtir. Geçten gece yumuşamıştır. Ünsüz yumuşaması e, olduğunu söyleyebiliriz. E, ünlü düşmesine uğramış sözcük kullanılmıştır diyor. Baktığımız zaman ünlü düşmesi arayacağız. Ömrün kelimesinde ünlü düşmesi olduğunu söyleyebiliriz. Ünsüz sertleşmesi, ünsüz uyumu. Baktığımız zaman e, ünsüz sertleşmesi, ünsüz uyumuna C ekinin ça'ya dönüştüğünü, yavaşça olduğunu görüyoruz. Burada da sertleşme olduğunu söyleyebiliriz. Ünsüz değişimi kuralına aykırı sözcük ise sert bir ünsüzle bittiği halde yumuşamayan kelimeler olabilir. Saçında kelimesi sert ünsüzle bitiyor ama yumuşamıyor. Sacında olmuyor. Bu nedenle burada da bunu doğrularız. Kaynaştırma sesi almış sözcük kullanılmamıştır diyor. Burada e, saçında, senin saçın da gecenin, gecenin buradaki ne kaynaştırmadır. Kapatırsın ufukları, beklersin köşende, senin köşen, yorgun siyah atlarını, son yolculuğun ve dersin yavaşça kendi kendine, kendi kendin, senin kendin diyebiliriz. Kaynaştırma harfi yok. Ömrün çemberinden kurtuldum yine. Ömrün çemberi, buradaki ne yine kaynaştırmadır. Burada birçok kaynaştırma kullanılmış. Doğru cevap E seçeneğidir. Altı çizili sözcüklerden hangisinde ünlü düşmesi yoktur? Ünlü düşmesi orta sesler olan kelimelerde, birleşen bazı kelimelerde, türeyen bazı kelimelerde gerçekleşir. Kelimeyi ekine köküne ayırdığımızda bunu görebiliriz. Oynayan kelimesinin kökü oyundur. Burada U sesi düşmüştür. Üflüyor kelimesinin kökü üflüyor, daralma olmuştur. Burada düşme olmadığını görüyoruz. Kıvranmak kelimesinin kökü kıvırdır. Benziyor kelimesinin kökü beti benzi, benizdir, iyi düşmüştür. Ufkunun kelimesinin kökü ufuktur. Burada üfle kelimesinde daralma olmuş, düşme olmamış. Doğru cevap B'dir. Bu parçada ses olaylarından hangileri yoktur diye sorulmakta. Şüphesiz hoşumuza giten, buradaki T D olduğu için yumuşama olduğunu söyleyebiliriz. Buradan yumuşamaya bire ulaşırız. Eserle aramızda bir zevk bağı oluşuyor. Eserin hoşumuza gittiği, gittik, tik olmuştur. Burada benzeşme olduğu için buradan beş nolu ifadeye benzeşmeye ulaşırız. Hüküm hükmü olmuş. Buradaki ü sesi düşmüştür. Buradan ünlü düşmesine ulaşırız. Veren şüphesiz bu bağdır. Bu bağ sayesinde eseri kendimize yakın hissediyoruz. Hissetmek. Buradaki S sesi ikizleşmiştir. Buna biz ünsüz türemesi deriz. Buradan dört nolu ifadeye ulaşırız. Burada hissediyoruz demiş. Koruyucu bir ünlü girmiş. Bu bir daralma değildir. Kelimenin A E ile bitmesi gerekiyor. Burada ünlü daralması ve ünsüz düşmesi kullanılmamış. üç ila altı cevaptır. üç ve altı doğru cevap C seçeneğidir. Dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi hangileri vardır diye sorulmakta. Hepsi kendi payını alır. Kendisinin payı ne? Kaynaştırma harfidir. Bu yağmada rüzgar sesimizi, güneş gölgemizi ve akılımız, buradaki ı ses düşmüştür. Ünlü düşmesi Gerilir kalır yıldızların ağında. Yıldızların ağı ulamadır. Ünsüz yumuşaması örneklendirilmemiş. Diğerlerini görebiliyoruz. Doğru cevap bir, iki ve dörttür. E seçeneğidir. Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur diye sorulmakta. Ee, burada ünlü daralması A, E'nin I, I, U, Ü'ye dönüşmesi. Gecemi kapıyorum, kapamaktan kapıyorum burada örneklendirilmiş. Yumuşama birçok yerde var. Geçten gece yumuşama örneğidir. Gitten giden yumuşama örneğidir. Benzeşme sertleşme demektir. Baktığımız zaman e, okumaktan tan tan olmuştur. Dolayısıyla burada benzeşme vardır. Kaynaştırma harfi koruyucu ünsüz. Gecenin demiş. Buradaki N kaynaştırma harfidir. Saatleri, gecenin saatleri N yine kaynaştırma harfidir. Havanın hava N yine kaynaştırma harfidir. Ünsüz düşmesi burada örneklendirilmemiş. Doğru cevap C'dir. Cümlede aşağıdaki ses olaylarından hangileri görülmez, hangisi görülmez diye sorulmakta. Yapmayı I, belirtme haleki Y kaynaştırma harfidir. Buradan B'ye ulaşalım. Düşünmekten düşündük K G olmuştur. Buradan ünsüz yumuşamasına ulaşalım. İşten ifadesinde D T olmuştur. Buradan sertleşmeye ulaşalım. Hangisini yine kaynaştırmaya ulaşıyoruz? Yapacağına demiş. Buradan yine yumuşamaya ulaşıyoruz. Karar veremezsen nefsine ağır geleni seç. Nefis, buradaki i sesi düşmüştür. Buradan da ünlü düşmesine ulaşıyoruz. Burada ünlü türemesi örneklendirilmemiş. Doğru cevap C seçeneğidir. Numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmakta. Hem ünsüz türemesi hem de ünsüz yumuşaması vardır denilmiş. His etmek ikinci S türemiştir. T, D olmuş, yumuşamıştır. Türemede yumuşamada vardır. İkinci kelimemizde ünsüz yumuşaması kayıp P B olmuştur. Yumuşama vardır. Ünsüz benzeşmesi olmuştu. D T olmuştur. Benzeşme vardır. Üçüncü e, kelimemizde kelimenin kökü sarıdır. Buradaki ı sesi düşmüştür. Ünlü düşmesi örneklendirilmiştir. Dördüncüsünde çoğunun kelimesinin kökü çoktur. K, G'ye dönüşmüştür. Ünsüz değişimi yani yumuşama olmuştur. Daralma görüyordu kelimesinin kökü gördür. Ekimiz ise yordur. Araya koruyucu bir ünlü girmiştir. Burada daralma görülmüyor. Daralma olması için kelimenin A, E ile bitmesi gerekiyor. Doğru cevap E seçeneğidir. Bu dizelerle ilgili olarak hangisi yanlıştır diye sorulmakta. Kalbe sözcüğünde ünsüz değişimi yani kalp P B değişimi ünsüz değişimi örneklendirilmiştir. Benzer sözcüğü benizden benizemek benzer olmuş. Burada ünlü düşmesi i sesi düşmüştür, örneklendirilmiştir.
Penceresinden sözcüğünde kaynaştırma sesi pencere, penceresi. Buradaki S, S ve N kaynaştırmadır. Onun penceresi. N de kaynaştırmadır. Seyredilen sözcüğü seyir de iyi düşmüştür. Seyir et, T D olmuştur. Ünsüz yumuşaması ve düşmesi örneklendirilmiştir. Tesellidir kelimesinde ise kelimenin kökü tesellidir zaten. Dir de ektir. Herhangi bir ses olayı görülmüyor. Doğru cevap B seçeneğidir.